Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apocalypse kutusu açacağız. Toplam kaç tane açacağım bilmiyorum. İki farklı hesaptan açacağım. Bir Yunus'un hesabı, bir kendi hesabım olacak. Ve kendimden 6 tane açabiliyorum. Çok fazla açtım Apocalypse kendi hesabımdan ve yani hiç işime yarayan bir şey çıkmadı ne yazık ki. Belki bugün 6 taneden ve 2-4 benim için kendi uğurlu haritam olarak ilan ettiğim haritamda açacağım. Umarım güzel bir şey çıkarabilirim. Şurada mesela bir tane var. O benim. O 20 tane de benim şey varmış da yeşil gelmedi. Güzel. İlkini açıyorum. Umarım işime yarayan bir şey tasarım çıktı. Pet tasarımı çıktı. İdare eder ama bu salak salak sabirlidir. X3'tür. X2'dir mermisi çıkarsa kafayı yiyorum. Çünkü çok fazla sabirli çıktı. Bir de bu roket atar mermisi çıktı. Sarı 2 mi ne var ya ondan çıkıyor. Onlar beni cidden çok sinir etti. Benim açtığım kutuların yani %90'ı vesaire o tarz şeyler çıktığı için artık onlardan çıksın istemiyorum. Ve artık kutu açmaya devam. İki tane droid tasarımı çıktı. Üçüncüyü de bulduk. Hadi oğlum. Bir tane Zeus ver de rahat edelim be. Bak HSTRM 01. Aha buldum bir tane daha. Oo, bitti lan. Çok hızlı gitti lan. O zaman hadi oğlum. <laughs> Son iki değil, son iki değil. Yeşil ganimetleri de mi açsam? Yok, açmayacağım. Bu kaç tane şey lan droid tasarımı? Bir dakika bakacağım. Çok fazla droid tasarımı çıktı. Çok gereksiz oldu ya. Enigma bir şeyler çıktı. Blaze, Potion, Lava, Blaze, Legends bir tane vardı zaten. Allah Allah. Neyse <laughs> kendi şansım böyleydi. Zaten biliyorsunuz hiçbir şey zaman çıkmıyor bende. Herhangi bir şey. Şimdi diğer hesaba geçip oradan devam edelim. Ve şimdi Yunus'un hesaptayım. Burada da 8 tane açabiliyorum. 8, 6, 14 tane toplamda açtık. Yunus'ta da şöyle bir şey yapacağım. 2-5'te açacağım. Çünkü Yunus'ta Zeus'u biz 2-5'te çıkardıydık. Ve Yunus'un bence uğurlu haritası da artık orası gibi gelmeye başladı.
Hızlı bir şekilde gidelim. Şu şeyleri kapatmayacağım. Yunus'un düzeni çünkü bu. Ama şunları şöyle yapacağım. Yunus izliyorsan en sevdiğin şeyi yaptım bak. Oho, Yunus'a kışkırtma bir dakika. Ama en son yapalım. Ekrandaki her şeyi birbirine katacağım. 2-5'e geldim. Ve arıyorum. Yani aramalardayım. Tarama yapıyorum. Evet. Umarım Yunus'a bari güzel bir şey çıkar. Yani Yunus'a ne çıksa güzel olur. Tasarım. Şöyle bir Legend tasarım vesaire bir şey çıkarabilsek güzel olur. Bir de Droid tasarımı var mesela Yunus'un Legend tasarımları. Onlardan olur. Bu olmaz. Bu Tetrain olmaz. Hadi petini de toplayıcıya koyayım da bir şeyler toplasın. Üretimi kasalım Yunus'a. Oğlum Tetrain ne lan? Yunus. Kusura bakma koçum. Yani elimde değil. Oho, 3 tane yani. Ama bak sana 50 ürünüm çıkardım. X3'ten 5000 adet. <laughs> Bu ne lan? Ulan benden de şanssız çıktı bu çocuk. Ser 2'den 1500 taneye. Bari bir şey tasarım çıksın. Herhangi bir tasarım çıksın. Ulan bir tane de yeşil ganimet açacağım. Yunus. Hesabın bende dostum. Tim yapabilirim. <laughs> Aa! Açarım ki. J'ye bastım. Sen gelene kadar ben bir daha J'ye bastım. Bastım. <laughs> Hehe, cukladım. Mal. Evet, yeniden bir arayış içerisindeyiz. Adamı iyi cukladık. Chatten adama sövsem mi acaba? Hayır, yani normalde sövmem. Ama Yunus'un hesap diye sövebilirim. Yunus'a kışkırtma. Hesabından ban yedim. Aha, iki tane daha. Kaç kaldı ki? Üç mü kaldı? Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Hay anasını avradını sabelline senin ya. Yunus'ta var mı bilmiyorum da. Aha. Uhu, bir tane droid tasarım. İşe yaramaz ama olsun. Ve sonuncuyu da açıyorum. Ardından ne yapacağım? Havuç. Şimdi Yunus'un en sevmediği şey her şeyin birbirine katılmış ve büyütülmüş halidir. Evet, maksimum bu. Sonra bu. Böyle en büyük hali. Ardından gemi değiştirme açık kalsın şurada. Sonra yıldız haritası, o da şurada açık kalsın. Büyütülmüyor. Yıldız sistemi şey görevler. Zenginleştirme, o da şurada açık kalsın. Birleştir. Küçültülmüyor ya da büyütülmüyor. Ve en sevmediği şey sistem günlüğü.
Büyült. Kişiler. Onu şuraya koyalım. Destekler. Onu buraya koyalım. Bu. Bunu buraya. Şuralara koysam var ya. Dur dur dur. Şu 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 şu. Büyütülmüyor, büyütülmüyor, büyütülmüyor. Tamam. Bunları da buralara. Yunus kusura bakma koçum. Çok canım çekmişti, yapmak zorundaydım. Evet. Kutumuzu açtık. Hiçbir alt çıkaramadık. Ama Yunus'a güzel bir sürpriz hazırladım. Umarım izleyip bana sövmezsin. Yani artık çünkü Yunus'la beraber değiliz ne yazık ki. Yunus için bir saygı duruşu. O zaman bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.